Dolandırıcıyı dolandırmak milletimizin şanındandır. Ben de 7 makinalı bir set gönderiyorum. Setin içerisinden ürün kapına geldiğinde hıyar çıkarsa alma, firmayı da dolandır. Tam 7 makina ki bu sefer 185 milimetrelik daire testereli efsane bir set. 8950 TL PTT ile kapına kadar geliyor. Hem de bu iki katlı geniş kutusunda, kemikli kutusunda geliyor. Sen de açıp kontrol ediyorsun. İçerisinde 185 milimetrelik daire testere, çelik mandrenli darbeli vidalama, akülü dekupaj testere, 4 farklı devir ayarına sahip akülü taşlama, polisaj da yapabilirsin. 400 Nm torklu somun sıkma, aynı zamanda bit uçlarını takıp vidalama işlemlerini de yapabilirsin. Garibin eldiveni yırtılmış, garip ne yapsın? Burada benim en sevdiğim makinalardan olan iki aşamalı ışığı şöyle aşamasını da göstereyim. Aynı zamanda Type-C ve USB şarj girişiyle elektriğin olmadığı yerlerde ya da inşaata gittin, balkonunda, sağda solda ihtiyacın olduğu yerde telefonunu şarj et ve tek bataryayla 3 telefonu şarj edebiliyorsun. 3 modlu kırıcı delici, 2 tane şarj cihazı, yanında onlarca uç takımı, hepsi 8950 TL. Kargo yok ekstra, KDV yok. Hepsi bu tutarın içerisinde. Sen yine de dolandırıcısın diyorsan İstanbul Sancaktepe Samandıra'daki mağazamıza gelip buradan deneyerek alabilirsin ama bizim dolandırıcı olma imkanımız yok. Ben diyorum ki kapına gelip kontrol edemediğin ürünü alma kardeşim. Bu kadar basit. Şimdi daha önceden hiçbir sette denemediğim bir şey deneyeceğim. Bak vidalamanın gücünü, maksimum gücünü göstereceğim. Normalde hep birinci devirde, hızlı devirde vidalamayı gösterdim. Bu sefer ikinci devire alacağım ve makinenin maksimum gücünü göstermeye çalışacağım. Daha önceden vida atılmamış bir yer. Altı da gösteriyorum. Altta da daha önceden vida atılmamış bir yer. Evet. Tabii ikinci devirde devir hızı düşük ama gücüne siz de inanamayacaksınız. Biraz hızlandıralım. Şöyle yaptım. Şimdi ikinci devire alıyorum. Bak makinenin güce bak. Baba benzinli testere tanıtmıyoruz ha. Çatır çatır ses geliyor. Bu vidalamayla <laughs> ikisi de çam bu arada, sanayi tipi. Bu seri mod. Şimdi tekrardan ikinci modu aldım. Hani diyorsunuz ya ağır iş için gitmez. Abicim Allah aşkına kim evinde böyle bir vida atıyor ağaca? Gözünün yağını. Biz yine de yaranamıyoruz. Tabi bak sadece bu sette, bundan sonraki setlerde de olmayacak. Normalde 115'lik ve 125'lik daire testere veriyorduk. Sadece bu sete özel 185'lik daire testere veriyoruz. Bunun da denemesini 5-10'da yapıyoruz. Çünkü çatıcılar genelde 5-10, 10'a 10 kesiyor. Siz de akülü bir daire testerenin kesim hızına bakın.
Tutar mısın Murat? Oynuyor aynen. Şöyle de yapalım böyle. Baba. Gel abi sen tanıt. Baba yemin ederim makine gerçekten çiçek gibi bir makine. Sonrasında yine ağzıma talaş kaçtı. En çok kullanılan makinelerden biri. Hem somon sıkma işlemlerinizi yapabilirsiniz, hem vidalama işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bununla da daha önceden 2 milime, 1,5 milime trapez vida atmıştık. Kameramanın şu kalınlığı bir göstermesini istiyorum. Baba Allah aşkına 3 milimlik profile ne kadar seri attığına bak bak. Makinenin modunu yanlış açarsak baba olacağı budur tabii. Heh. Bir saniye. Şimdi oldu. 3 milim. Ve diyorum ki bu setin hepsi 8950 TL ya. Kargosu da dahil, KDV'si de dahil. Dediğim gibi PTT çalışanı kapına getirir, açıp kontrol edersin. Sonra da ürününü teslim alırsın. Herkese teşekkürler.